Arkadaşlar merhaba. En son hatasız kul olmazı göstermiştim. Gene hatasız kul olmaz göstereceğim. Kısa sapta. Ee, kısa sap bağlama çalan arkadaşlarımız için en alt boş telimizi mi çekelim. Yani E harfi. Kararımız Si oluyor. Şimdi ilk pozisyon bu. Mi, sol, sol diyez, la. Mi birinci parmak, sol, sole de birinci parmakla geliyoruz. Sol diyez ikinci parmak, la üçüncü parmak. Bu da la sol, la solde hep yukarıya. En son la aşağıya. Bu mi, sol, sol, la'yı e, mi iki ile başlayıp ortadan da alabiliriz. Mi, sol, sol, la. Mi, sol, sol diyez yani orta, la da orta. Kulağınıza nasıl iyi duyuluyorsa ya buradan ya oradan istediğiniz gibi alabilirsiniz. Ya da bir, bir buradan bir yukarıdan alın. Sonra mi, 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 es, mi, fa, mi, re, mi, es'i üst boştan alın. Sol, fa. Burada sol, fa, fa, la, sol. Orada fa, la, la'ya çarpıyorum. Sol, fa, fa, sol aslında böyle. Yani fa, la, sol gibi oluyor. Fa, mi, re. İlki bu. Sonra re, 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 mi, re, do, re. Bu da re'yi ortadan aldım. Re, re, re iki ile alın. Re, mi, re, do, re, mi, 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 do, si, la, do, si, la, üst boş la. Tekrar var. Burada biraz değiştirdim ikinci tekrarda. Mi, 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 fa, mi, re, mi, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, solün ilki bir, iki, ikincide biri sole kaydırın. Çünkü la, si, la, si alacak, alacağız. Yani mi, sol, fa, mi, re, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, sol, fa, mi, re, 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 gene aynısı. La, sol, re, fa, sol, la. La burada kaldım.
Buraları la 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 es la si la sol la. Do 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 si ilk natürel si la si la sol fa sol. Sonra si bemol. Fa sol la si do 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 si la si la sol la. Burası beş kere. La si la sol la si la sol la si la sol. Yani bir, iki, üç, dört, beş. beş kere bunu yaptıktan, yaptıktan sonra sol fa sol si la sol fa mi re orta, mi re'yi ortadan alalım. Do si do mi re do si. Pozisyon bu. Sol fa sol biri kaydırdık. Sonra la sol mi re do la. İlk la'yı buradan aldık. Sol mi re üçle ortadan re do la re do la. Alt boştan da alabilirsiniz. Ama burası daha rahat. Mi re do la. Arkasına bu var. La sol mi re do la mi re do la yaptıktan sonra mi sol sol la. Gene tekrarı bu, bu kez la burada bittiği için buradan devam edin. Bu kadar. İkinci la alttan yani. İlki buradan, ikincisi buradan. Sa- ilk saz kısmı bu kadar. Burayı bir çalayım. İlk saz kısmı burası. Sonra sözler giriyor. Hatasız. İlk cevap la sol. Kul olmaz. Si la si la sol fa sol. Si la si la sol fa sol alttan. Hatamla. Fa sol la si do. Sev beni. La si do si la sol la. Dermansız. Dert Olmaz. Dermana. Gene aynı fa sol la si do, alttan aldım bu kez. Bu da olur. Sal beni, kaybettim kendimi, ne olur. Re mi re do re. Duy beni, bul beni. Dünya ne olur. Duy beni. Neyse o sözlere geçelim. Duy beni diyor orada. O re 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 mi re do la do re mi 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 la mi re mi re mi re do re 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 mi re do la do re mi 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 la la do re mi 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 la mi re mi re mi re do re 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 mi re do la do re mi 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 la mi re mi re mi re do. Gene aynı ilk göstermiştim. La sol mi re do la mi re do la mi sol sol la. Bu feryat, bu hasret. Burası da la do si do la do si do la si sol la fa sol mi sol fa mi re. Yo la do si la do si do la si sol la fa sol mi sol fa mi re. La do si do la si sol la fa sol mi fa re. Sev beni. Sev beni. Bir de serbest dolandığı bir bölüm vardı. Mi sol la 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 do la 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 do la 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 do la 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 do re mi mi mi. Ortadan da olur. Ya da alttan alalım. Üst boş la. Aynı sesi bulun. Burası serbest. İşte bu bölgelerde biraz serbest dolanın.